Şimdi oraya bakalım, okumaya başlayalım. Evet, Yuhanna on birinci bölüm on yediden ne dedik? Ee, elli yediye kadar olan kısım. Arkadaşlar bakalım, okuyalım. Şimdi İsa Beytanya'ya yaklaşınca Lazar'ın dört gündür mezarda olduğunu öğrendi. Beytanya Yeruşalim'e on on beş ok adımı kadar uzaktaydı. Birçok Yahudi kardeşlerini yitiren Marta'ya, e, Marta ile Meryem'i avutmaya gelmişti. Marta İsa geldiğinde geldiğini duyunca onu karşılamaya çıktı. Meryem ise evde kaldı. Marta İsa'ya, "Ya Rab" dedi, "burada olsaydın kardeşim ölmezdi. Şimdi bile Tanrı'dan ne dilersen Tanrı'nın onu sana vereceğini biliyorum." İsa kardeşin dirilecektir dedi. Marta son gün diriliş günü onu dirileceğini biliyorum dedi. İsa ona diriliş ve yaşam benim dedi. Vay be, cevaba bak. Evet, bana iman eden kişi ölse de yaşayacaktır. Yaşayan ve bana iman eden asla ölmeyecektir. Evet, dikkat edin sözlere. Buna iman ediyor musun? Soruyor Marta'ya. Evet, Marta evet ya Rab dedi. Senin dünyaya gelecek olan Tanrı'nın oğlu Mesih olduğuna iman ettim. Bunu söyledikten sonra gidip kız kardeşi Meryem'i gizlice çağırdı. Öğretmen dedi burada. Seni çağırıyor. Gel dedi. Meryem bunu işitince hemen kalkıp İsa'nın yanına gitti. İsa henüz köye varmamıştı. Hala Marta'nın kendisini karşıladığı yerdeydi. Meryem'le birlikte evde bulunan ve kendisini teselli eden Yahudilerin onu hızla kalkıp dışarı çıktığını gördüler. Ağlamak için mezara gittiğini sanarak onu izlediler. Meryem İsa'nın bulunduğu yere vardı. Onu görünce ayaklarına kapanarak "Ya Rab" dedi, "burada olsaydın kardeşim ölmezdi." Bak, aynı sözü ablası da söylemişti. Farkında mısınız? Evet. Meryem'in ve onunla gelen Yahudilerin ağladığını gören İsa'nın ruhu hüzün kapladı, yüreği sızladı, onu nereye koydunuz diye sordu. Ona "Ya Rab gel gör" dedi. Bak, farkında mısınız yalnız Meryem'e Marta'ya verdiği cevapları vermiyor. Evet, burayı, bunlara dikkat edin diye özellikle ben burayı şimdi okuyorum size. Evet, Yahudiler bakın onu ne kadar seviyormuş dediler. Ama içlerinden bazıları körün gözlerini açan bu kişi Lazar'ın ölümünü de önleyemez miydi dediler. İsa yine derinden hüzünlenerek mezara vardı. Mezar bir mağaraydı. Girişinde de bir taş duruyordu. İsa taşı çekin dedi. Ölenin kız kardeşi Marta, "Rab o artık kokmuştur" dedi. Öleli dört gün oldu dedi. İsa ona ben sana iman edersen Tanrı'nın yüceliğini göreceksin demedim mi?
Dedi. Dikkat ederseniz İsa burada Marta'yla muhatap, bu konularda muhatap oluyor. Evet, bunun da bir ayrı bir özel durumu var. Evet, bunun üzerine taşı çektiler. İsa gözlerini gökyüzüne kaldırarak şöyle dedi. Baba, beni işittiğin için sana şükrediyorum. Beni her zaman işittiğini biliyorum. Ama bunu çevrede duran halk için beni senin gönderdiğine iman etsinler diye söyledim. Dikkat edin, söz çok önemli. Siz hiç diyor musunuz Rab İsa beni işittiğin için şükrediyorum dediniz mi hiç? Veya işte beni işittiğini, yani senin, benim, senin sana ait olduğumu insanlar bilsin diye bunun için söylüyorum dediniz mi hiç? Deyin. Siz de deyin. Evet. Ve göreceksiniz hayatınızda çok değişiklikler olacak. Bunları söyledikten sonra yüksek sesle Lazar çık dışarı diye bağırdı. Ölü elleri ayakları sargılarla bağlı, yüzü peşkirle sarılmış olarak dışarı çıktı. İsa oradakilere onu çözün, bırakın gitsin dedi. O zaman Meryem'e gelen ve İsa'nın yaptıklarını gören Yahudilerin birçoğu İsa'ya iman etti. Evet. Ama içlerinden bazıları Ferislere giderek İsa'nın yaptıklarını onlara bildirdiler. Nokta. Şimdi ben daha elli yediye kadar okuyacağım da ama burada bir şey söylemek istiyorum. Dikkat ediyor musunuz? İsa ölüyü diriltti. Evet. Ha bundan önce İsa var, kimi diriltmişti? Bir tane kız, değil mi? Evet, on iki yaşında. Şimdi burada bir mesele var, o da şu. Yani burada bir insanlarda bir tedirginlik, bir korku aldı. Neden? Çünkü o kızın ölü mü baygın mı olduğundan tam emin değillerdi.